Evet hanımlar beyler, programımız başlıyor. İlk konuğum harikulade, çok seksi, çok eğlenceli bir kız, Simge Sağın.
Nereye geçeyim?
Böyle oturacağız. Spor bir kıyafetle gelmişsiniz. Biraz önce menajer grubunuzdan bir arkadaşla da konuştuk. O da dedi ki size dedi casual geldi dedi.
Ne dedi?
Bana casual gelmişsiniz. Sağ olun, var olun.
Memnun musunuz?
Hiç memnun değilim. Beyaz Öztürk'e giderken genelde <laughs> ne kadar güzel entariniz varsa giyiyorsunuz. Bana casual. Neden? Çünkü beni entelektüel buluyormuşsunuz. O yüzden Beyazıt'a giderken en ince kıyım, en pahalı entariler. Ben entelektüel olduğum için bana casual. İşte bu da benim bahtım. Bu da benim bahtım. Beyazıt'ın ne özelliği var? En mini etekler ona giyiliyor.
<laughs> Size de giydik zamanında.
En casual bana. Yani depresyon hırkasıyla gelseydin kadın.
Niye? Gayet iyi böyle her şey.
Çok iyisiniz, çok tatlısınız.
Yani yerinde.
Diyorsun ki o kadar çok ıstırap çektim ki... Nerede diyorsun? Hı.
Allah kim bilir neler yakaladınız onlardan.
Diyorsun ki o kadar ıstırap çektim. Mağarada büyüdüm. O yok, o sen değilsin.
<laughs> Ben mağarada büyümedim. <laughs>
<laughs> Dur bir şey diyorsun ya, o saçlarınla ilgili nerede diyorsun? Ha, çocukluğumda oryantal birinciliği kazanmışlığım var, bu daha güzel.
Yani sordular, söyledik. Öyle bir gerçek var, evet.
Böyle bir soruyu sormadılar. Bu yalan. Sordular söyle. Çocukken oryantal birinciliği kazanmışlığınız var mı?
Hayır.
Bak denk geldi, var hakikaten.
Her yerde dans ediyordum.
Öyle.
Dediler ki her yerde dans ediyordum.
Ha? Dans ediyorsun.
Söylediğim şarkılar çok oynak ve kıvrak olduğu için tabii ki hakkını veriyorum sahnede.
Hı.
O yüzden de sordular bu nereden geliyor diye. Ben de çocuklukta böyle bir hikayem olmuştu diye anlatmıştım ama gerçek bir hikaye ve ödül ne diye sorarsanız çok acıklıydı sonucu.
Neydi?
Karpuz.
Karpuz inanılmaz bir hediyedir.
Gerçekten mi?
<laughs> Bu ne?
<laughs>
Hangi organizasyon karpuz ödülü verdi?
Organizasyon değil ya böyle hani çocuklukta ailenizle gidip eğlendiğiniz mekanlar vardır yani öyle bir yerlerde.
Ha. Karpuz mu verdiler?
Evet.
Allah açlıkla terbiye etmesin. <laughs> Ya korkunç bir şeymiş.
<laughs> Ben karpuz var diye girmedim.
Fakir miydiniz?
Hayır, hiç fakir değildim.
Değildiniz.
Ne alakası var?
Değildiniz. Evet. İyi bir eğitim gördünüz mü?
Konservatuvarda okudum.
Konservatuvar. Hangi konservatuvar?
İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Ses Eğitimi bölümü, klasik Türk müziği.
Çok güzel bir konservatuvardır. Hangi enstrümanları çalıyorsunuz?
Biraz gitar çalıyorum, babamdan kalma bir şeydi o. Ama okuldaki ana sazım utdu.
Ne güzel. Evet.
Şu anda çok iyi çalamıyorum. Çünkü çok fazla erken, yani hem eğitim hem de aynı zamanda alaylı olarak sahnelere çıktığım için okul böyle birazcık sarpa sardı. Aslında iyi bir öğrenciydim. Keşke daha iyi bir şeyler yapabilseydim ama hayat bana öyle şeyler sunmadı. Ben çalışmak zorunda kaldım. Ama acıklı yani, ajitasyon yapmıyorum işte, çalıştık güzel, memnunum şu an hayatımdan, her şey iyi yani.
Evet. Bu şeyi biraz önce okudum. Saçlarım beyazladı. Bir tane bile...
Bembeyaz bakın.
Nerede?
Bakın dibine bakın.
Ya
Bembeyaz. Sizden çok farklı değil.
Ben sıfıra vurdurdum.
Ben
<laughs> Kazıtınca beyaz çıktı. Onun için uzunken boyatıyordum ama hep söylüyorum.
sizin uzunken koyuydu gerçekten. Ne oldu o saçlara?
Hep söylüyorum. Ama 2 senede bir bir gazete birinci sayfadan giriyor. Boyatıyormuş. Evet, 1000 kere söyledik.
Boyatıyormuşsunuz. Belli oldu zaten.
Yani ne var bu şeyde değil.
Bugün görünce ben de anladım.
Hani yani evet. Donu yoktu filan gibi bir şey. Yani hani öyle bir haber, öyle bir hani utanılacak bir şeymiş gibi çıkarıyor. Donsuz geldi filan. Yani çünkü benim hakkımda kötü haber yapmak istedikleri için bunu yapıyor. Donu yoktu filan. Ama hakkımda şey haberi çok yaptı. Galaya kısa geldi haberim var benim.
Galaya kısa geldi.
Galaya kısa geldi. Yani arada uzama imkanım vardı. <laughs> Gazetecileri yanılttım. Uzamadım.
Bu nasıl olmuş kim bilir.
Evet, galaya kısa geldi başlık. Ona bunu buldukları zaman çok seviniyorlar. Ulan ne güzel başlık buldum, galaya kısa geldi filan. Ya anlattım, çok önemli. Ben şimdi saçlarımı böyle şey yapınca çok teşekkür ederim.
Böyle çok güzel bu arada. Çok şanslısınız siz erkekler. Bence kadınlar da bu konudan müzdariptir.
Ne konuda şanslıyız biz?
Sizin saçınız grileştiği zaman siz çok karizmatik, cool, daha seksi, daha çekici olabiliyorsunuz. Ama kadınlar daha yaşlı gözüküyorlar. Yani beyaz ve gri saçta özellikle. Benim mesela şu an saçlarımı bıraktığımı düşünüyorum. Acayip kötü olabilir yani. Çok iyi olmaz. Ama sizde çok iyi duruyor.
Çok etkileyici konuşmuyorum. Yani bir genel erkeklerle ilgili genel bir şey söylüyormuş gibi yaparken beni methediyor bir yanda.
Erkeklere çok yakışmıyor mu? Gerçekten haksızlık bu yani. Bir yandan da Özcan Deniz'i de methediyorum.
Değil mi?
Çünkü o da eskiden karizmatik değildi.
Aman Özcan Deniz'in nesini methedeceğiz ayol?
Ama şu an çok karizmatik.
Açma o konuyu. <laughs> Ay, şimdi ben bu şeyde Harem Kabare'de bunları takıyorum.
Hangisini taksak acaba?
Mesela Harem Kabare oyunu var bizim kızlarla beraber oynadığımız.
Hı hı, biliyorum.
Mesela orada bir tane ayakkabıcı var. Onda bunu takıyorum.
<laughs> Çok iyiymiş.
Bu böyle şimdi trend saç.
Çılgın profesör.
İşte yani ben de sizin için hazırlık yaptım.
Çok.
Casual giyindim bugün. Aynı zamanda casual peruklarla. Fena değil ha.
Vallahi böyle de güzel oldu.
Yersen Brad Pitt. Hatta Brad Pitt de değil, Brad Pitt'in gençliği. Bir de şimdi bu erkekler saçlarının dökülmesinden büyük ıstırap çekiyorlar.
Hoşlanmıyorlar. Bizim selülitli bölgelerimiz gibi sizin kafanızdaki saçın
Bravo, bravo. Ben sizin selülitinizi anlamıyorum. Açıkça söyleyeyim. Mesela denize giriyoruz.
Ha ne güzel, böyle bir erkek varsa bütün dünyadaki erkekler böyle olsun isterdim.
Birçok. Yahu dünyadaki bütün erkekler böyle zaten.
Anlamasın yani. Sonuç biz mi takıyoruz?
Zaten böyleler. Tabii siz erkekler. Ya diyor, şimdi diyor ki mesela ben kaç tane, yani hayatımda bir kere evlendim, bir kere de kız arkadaşım oldu.
Biz erkekler mi?
Bütün bilgim bu, evet. Ama mesela suya giriyoruz. Kız da diyor ki şevkin var mı? Ne? Şevkin var mı şevkin? Ne, selülit ne lan?
Yemin ediyorum bunu kadınlar erkeklere öğretiyor. Böyle bir şey yok. Selülitin var mı? Nedir abi? Hemoroid gibi bir şey mi? Oraya mı bakalım filan? Yok yani selülitin var mı? Nedir selülit abi? Böyle portakal kabuğu gibi cıpcak cıpcak var mı?
Evet.
Diyor. Hiç bakmadığımız bir şekilde bakmaya başladı. Dur lan var mı?
O zaman biz dikkat çekiyoruz kendimize.
Evet abi, bir de selüliti anlatıyorsunuz.
O zaman sormuyoruz kızlar bundan sonra selülit var mı diye.
Evet, selüliti anlatıyorsunuz. Diyorsun ki portakal kabuğu gibi olur ya böyle bıgık bıgık. O ne lan? Hiç öyle görmüyordum filan. İğrenç değil mi? Hı? E biz beğeniyorduk.
Ay sizin gözleriniz bayağı iyi bakıyormuş.
Hadi ya. Ya iğrençmişmiş. Falan iğrençmiş mi? Öyle miymişmiş? Falan filan gibi oldu. Yani böyle bir şey yok. Selülit erkekler de yapıyor. Benim çok tanıdığım insan. Mesela bu peruğu öyle ondan yaptırdım. Bizim çok yakın var. Radyoda beraber çalışıyoruz. Hep söylüyorum ona. Onun da şöyle bir şeyi var. E bak ektirdim de diyor. Yapıştırması da var. Protez de var. Bir de peruk da takıyor.
Ay hepsi var. Müthiş. Vallahi bende o kadar saç yok yani.
Ha yani ben altına paralarını sakladığını düşünüyorum.
Hedef sakladığım kendime.
Ya öyle bir şey. Şöyle oluyor çocuk. Onunki de şöyle bak.
Of çok kötüymüş bu.
Bak bu yapıştırma.
Bu böyle bir saç gördünüz mü yapıştırma olduğunu anlıyorsunuz.
Yapıştırma ya da şey böyle diyor ki yakışıklı mıyım? Ha.
Çok.
Hakikaten patlıcana peruk geçirilmiş gibi. Yani. Şimdi ama ben tabii daha sosyal perukları tercih ederim. Ben olsam erkeğe mesela. Diyelim ki kelsin, diyelim ki bir şey takma şansın var.
Ben de onu tercih ederdim.
Geri zekalı niye bunu takıyorsun? Niye bunu takıyorsun?
O takılacak gibi değil.
Bunu takmaya ne gerek var? Kafadan bunu tak. Bak ben olsam mesela, ben kel olsam, bir şey takacak olsam bunu takarım.
Bence çok iyi. So sexy ya.